Ne oluyor lan?
Kardeş, karnımız acıktı ya.
Bana ne lan? Babanız mıyım ben sizin? Benim de karnım acıktı şimdi, ne güzel uyuyordum ya. Sen en iyisi Sinanlara bir git. Oradan yiyecek bir şeyler kap gel.
E daha geçen gün gittik ya, üst üste ayıp olmasın şimdi.
Oğlum Sinan demedim acıktığınız zaman bana gelin diye, her zaman gelin diye. Sen şimdi gitmezsen işte o zaman çok ayıp olur. Hadi.
He.
Dur. Hadi evine kardeşim, sokağa çıkma yasağı var.
Sen verme kardeş. Sen benimle eğleniyor musun ya? Sokağa çıkman yasağı mı olurmuş kardeşim?
Ne eğleneceğim senden? İhtilal oldu, duymadın mı?
İhtilal mi oldu? <laughs> Vallahi mi cenderme?
Hadi kardeşim, hadi evine, uğraştırma bizi.
Yemin et, ihtilal mi oldu?
Allah! Allah! Yaşar abi! Apo! Cevo! Abi Sinanlar ihtilal yapmışlar.
Sinanlar ihtilal mi yapmış? Hadi kalkın, kalkın, kalkın. Kimse duymadan evlerini işini biz kapalım.
Abi merak etme, Sinanlar çoktan önlemini almışlar. Sokağa çıkmayı yasak etmişler.
Hadi hadi. Ben demiştim hep zaten Sinan büyük adam olacak. El üstünde tutacaklar diye. Baksanıza koca bir mangayı yığmışlar. Sinan'ı kollamak için hadi.
Evet.
Sokağa çıkmak yasak beyler. İhtilal oldu, duymadınız mı?
Biliyoruz, biliyoruz. Biz de hayırlı olsuna geldik.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeş.
Allah utandırmasın. Manyak mısınız lan? Hadi yürüyün evinize.
İnşallah o da olur.
Hadi biz de evimize gidelim.
Biz daha evi almadık ki abi.
Bir gidelim, ben size anlatırım. Hadi. İyi vazifeler. Hayırlı olsun.
Sinanlar yapmadıysa kesin Gültekinlerdir.
Lan siktirtme Gültekin'ini. Onlar bırak ihtilal yapmayı, koyun bile güdemez.
Bak şş, Apo, kardeşlerim hakkında böyle konuşma, sana hiç yakışmıyor.
Eh.
Komutanım, içeride çok sayıda gazete ve mecmua bulduk.
Örgüt mecmuası mı?
Hayat, Ses.
Başında köylünün işçinin gibi bir şeyler yazıyor mu?
Bülent Ersoy ben de erkekliği tattım demiş.
Neyse toplayın hepsini. Şubede bakarlar.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, komşularına sorduk. Balat'la Apo örgüt arkadaşlarıyla beraber sabah erkenden ayrılmışlar.
Tamam asker.
Emredersiniz komutanım.
E ne yani Yaşar abi? Biz de birkaç satır yazmayalım mı?
Siz durun bakayım. Yakalayın.
Hadi arkadaş merak etme. Hadi atla çabuk. Hadi.
Ya merak etme, yarın Yunanistan'dayız.
Hadi.
Ya bir ateş neyin mi yaksak acaba?
Ha, ateş yakalım. Sen de dumanla haber ver. Gelin bizi alın diye. İnşallah.
Tamam yeter. Bu geceyi atlatalım. Yarın işin kokusu çıkar. O zaman başımızın çaresine bakarız.
Kalk! Kalk lan! Kalk! Kalk ha! Uyuşuk! Kalk lan! Kalk lan! Kalk! Kalk diyorum. Toplayın şunları sıraya dizin. Çabuk! Yürü! Çabuk yürü lan! Kalk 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 kalk! Yürü! Yürü! Yürü!
Geç şuraya.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Bugün sokağa çıkmanın yasak olduğunu bilmiyor musunuz ha?
Komutanım, burası bizim evimiz. Biz sokakta yaşarız. Ne bulursak onu yeriz.
Kes lan! Yasak yasaktır. Olur mu öyle şey? Sokağa çıkmak yasaksa herkes evinde oturacak. Evi yoksa bulacak. Yoksa da yapacak.
Komutanım, sen beni yanlış anladın. Biz sokakta yaşarız. Yani burası evimiz. Evimizde olduğumuza göre...
Ne diyorsun sen lan? Bozguncu musun sen? Ev dediğin böyle mi olur? Çatısı olur, ne bileyim kapısı olur, bacası olur.
Yani şimdi çatısı duvarı olsa, penceresi olmasa olur mu?
Olur. Siz hele bir çatı yapın. Sonra da kapısını, bacasını bir türlü uydurursunuz.
Tamam. Peki. Al evdeyim. Al sana duvar, al sana çatı. Aha içerideyim. Aha dışarıdayım. Aha içerideyim. Aha dışarıdayım. Aha dışarıdayım. Aha içerideyim. Aha dışarıdayım. Aha içerideyim. Aha dışarıdayım.
Bu ne? Ha bu ne? Götürün lan şu komünistleri. Götürün. Yürü.
Komutanım, biz antikomünistiz.
Yürü. Git lan. Komünistin antisi kontisi mi olurmuş?
Şş, Apo. Ertuğrul ne etmiştir acaba lan?
O it kafasını sokacak bir yer bulmuştur mutlaka.
Ee.
Bir gün Varşova Radyosu'nda Stalin arkadaşın bir konuşmasına şahit oldum. Stalin arkadaş diyor ki, ulusların asıl sorunu başlarını sokacak bir dam ve tencerede kaynayan bir aşın olmayışıdır.
Hadi arkadaş ulus sorununu ne kadar güzel özetledi değil mi? İşte ulusların asıl sorunu başlarını sokacak bir dam. Yani yurtlarının olmayışı, tencerede pişecek yemekleri, yani işleyecek topraklarının olmayışıdır.
Evet.
Hadi arkadaş, seninle aynı teknede bulunmaktan dolayı çok bahtiyarım. Gerçekten. Eminim Asaf kardeşim de benimle aynı fikirdedir.
Evet. Sana katılıyorum Cengiz arkadaş. Hadi arkadaşla birlikte bizim bu küçük balıkçı teknemiz adeta bir devrim mektebine dönüştü.
Gerçekten öyle.
Siz varsa bana bir sigara daha bağlayın. Bak ben size daha ne hikayeler anlatacağım. Baba bunun Amerikanı yok mu ya? Sabahtan beri Bafra birinci verem olacağım ya. E ver şimdilik bundan yakalım, ne yapalım?
Hadi arkadaş. Stalin Türkçe mi konuştu?